Kadının şeyini bir sorsana bir adını falan söyleyebiliyor musun? Adın ne senin?
Teyze. Ümmühan.
Ümmühan.
Ha.
Ümmühan. Kayıt altına alalım da ne olur ne olmaz her ihtimale karşı.
Soyadını sorayım mı?
Soyadı neymiş?
Soyadı yok, soyadı da çiğ yenge. Turan.
Turan, Turan.
Turan.
Ümmühan Turan.
Ümmühan Turan.
Aha.
Tamam.
Navi Meriçi.
Kalkma, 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 kalkma abla kalkma, kalkma ki ambulans gelene kadar bekle. Bir kanaman manaman varsa şey sıkıntı olmasın, kalkma. Ne diyor?
De küçük abi duymadı.
Yo yo korkma korkma, hiçbir şey yok. Hiçbir şey sana bir şey yapamaz, merak etme.
No, tamam karakol.
Tamam sen emin ellerdesin, rahat ol, sıkıntı yok.
Ama kayıtsız var.
Diyor kafamı duvara vurmuş ya.
Kocası mı vurmuş?
He, kocası diyor çocukları vuruyor diyor.
Ya çok kocası biraz ufak da ya bu insan değil ki.
Ya bunu bu şekil var ya. Ambulansla bindirdik, tamam.
Abi yol ver de geçsin.
Tamam.
Sonra şey
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.